İyi geceler canlarım. İyi geceler güzellerim. Bugün on dokuz Mayıs. Atatürk'ün, tabii o zamanki adıyla Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a ayak bastığı gün, yüz bir sene önce. Kutlayabildik mi bayramı? E kutlayabildik. Biz evimizde kutladık. Ben sabah marş söyledim. İzleyenleriniz olduysa görmüşsünüzdür. Tabii ki hemen hemen hepimizin canı sıkkın. Çok hoş günlerden geçmiyoruz Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşı olarak. Kötü günlerden geçiyoruz. Ama bu günleri de geçireceğiz, göreceksiniz. Sakın ensenizi karartmayın. Çok güzel günler göreceğiz. Bundan o kadar eminim ki. Bu güzel ülke daha fazla geriye gidemez. Her şeye rağmen zengin değildik. Ekonomimiz yine zengin değiliz. Ekonomimiz çok güçlü değildi. Gene güçlü değil. Ordumuz çok güçlüydü. Şimdi tartışılır. Yargımız çok güçlüydü. Şimdi tartışılır. Ama bunlar da tekrar eski güçlerine kavuşacaklar. Ondan da sakın ola şüphe etmeyin. Bugün haberlerde, ana haberlerde izledim. Fatih Portakal'ın sunduğu Fox T V'de izledim. Gençler Atatürk'e ne kadar bağlılar. Daha yaşları yirmi, yirmi beş, pek, pek çoğu daha çocuk. Bizler zaten bağlıyız. Ama herkesin Atatürk'e bağlı olmasını isteyecek halde de değiliz şu anda. Bir tek şey istiyorum. Kendi adıma konuşuyorum ki eminim sizler de öylesiniz. Atamıza hakaret etmesinler. O bizim değerimiz. O bizim milletimizin değeri. Eğer insanlar kendi milletlerinin değerini aşa- değerlerini aşağılamaya, itibarsızlaştırmaya çalışırlarsa çok şey kaybederiz. Onlar da kaybederler. Hep beraber kaybederiz. Nihayet bu ülke hepimizin ülkesi. Hiçbirimizin bir diğerine terk et bu ülkeye git demeye hakkımız yok. Hiç kimsenin. Ne biz birilerine diyebiliriz, ne birileri bize bunu diyebilir. Hepimiz dilediğimiz partiye özgürce oy verme hak ve özgürlüğüne sahibiz. Dilediğimiz partiye. Hiç kimse ille benim gibi düşün diyemez birimize ama biz de hiç kimseye bizim gibi düşün diyemeyiz. Cumhurbaşkanının en büyük hatası ya da en büyük hatalarından biri, çok hatası var ama en büyük hatalarından biri bu. Erdoğan istiyor ki herkes onun gibi düşünsün. Böyle bir şey mümkün değil. Erdoğan'ın ilk piyasaya çıktığı günleri hatırlıyorum. Ne kadar demokrasiye düşkündü. Ne kadar demokratça sözler söylüyordu. Hatta partisinin kuruluş gününde, kuruluş gününde genel başkan seçildiğinde bu partiden bir diktatör çıkmayacaktır dedi.
Bu partinin genel başkanları dedi, dört dönem sonra görevlerini arkalarından gelecek arkadaşlarına terk edeceklerdir dedi. Bilebildiğim kadarıyla AK Parti'de olan genel kurullar üç yılda bir yapılıyor. Öyle biliyorum, yanılabilirim. Dört dönem derseniz on iki sene yapar. Sayın Erdoğan yirmi senedir orada. Gerek yok bunlara. Eğer bir siyaset lideri, bir siyasi lider görevini gerektiğinde bırakmayı bilmezse demokrasiyi koruyamayız. O nedenle demokrasilerde siyasi partilerin genel başkanlarının, başbakanların ya da devlet başkanlarının belirli bir süreden sonra o göreve gelememeleri şartı konmuştur. Ama Erdoğan ne yaptı yaptı? Başbakanlığı götüremeyecekti bir süre çünkü partisinin tüzüğüne işlenmişti. Sonra onu da kaldırdı. Neydi bu tüzük? Hiç kimse üç dönemden fazla milletvekili olamayacaktı. Beşinci dönemi bitiyor. Galiba üç dönem Cumhur Milletvekilliği, iki dönemde Cumhurbaşkanlığı yapıyor. Neyse, aslında asıl sorunum değil. Böyle güzel bir günde bunu konuşmak da istemezdim. Temel Karamollaoğlu'nun <clears throat> bütün liderleri dijital ortamda tek ekranda birleştirmesine bayıldım. Sayın Karamollaoğlu'nu tebrik ediyorum. Ama kime sorarsanız sorun size söyleyeceği şudur. Hatta tabii kendi partilileri de. Temel Karamollaoğlu Atatürk ve arkadaşlarına hiçbir zaman yakın durmadı. Rahmetli Erbakan öyle değildi. Erbakan Atatürk derdi. Atatürk'ün adını anardı. Ondan saygıyla söz ederdi. Ama Temel Karamollaoğlu'nda bir özelliği var. Atatürk'e karşı saygısız değil. Atatürk'e saygısızlık edenlere de gerektiğinde haddini bildiriyor. Bu güzel bir şey. Ama daha güzeli bugün bütün siyasi parti liderlerini o tek ekranda birleştirmesiydi. Bayıldım, inanın bayıldım. Evet evet, A K P Genel Başkanı da vardı. Keşke bu, bu ekran aynı zamanda siyasi parti liderlerinin tartışabildiği de ekran olsa. Birbirleriyle ülkenin sorunlarını tartışsalar ve biz halk olarak dinlesek. Tabii ki bir de moderatör olmalı başlarında. Uğur Dündar. Uğur Dündar bu işi gayet iyi yapar. Bütün siyasi parti liderlerine, isterse Cumhurbaşkanı olsun, isterse tek milletvekili olan bir parti lideri olsun, Uğur Dündar adaletli davranabilir. Keşke böyle bir şey yapsalar. Uğur Dündar yönetse. Hayır, tabii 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 bu pozisyonda fark etmez. Evlerinden herkes evlerinden katılsın. Çok sorun değil.
Eminim birbirlerini daha çok seveceklerdir. İletişim müthiş bir şeydir. İnsanları birbirinden koparan iletişimsizlik. İletişim olmayınca ne yazık ki olmuyor. Kimileri de iletişimi şiddette buluyor. Paul Newman'ın bir filminden söz etmiştim bir zamanlar. Paul Newman cezaevinde vahşi, gaddar da bir gardiyan var, baş gardiyan var. Baş gardiyanın yaptığı bütün bu şiddet hareketlerine karşı Paul Newman sebebini iletişimsizlik olarak <laughs> anlatıyor gardiyana. Tabii gardiyandan okkalı bir cop yiyor çenelerine. İki büklüm yere kapanıyor, düşüyor. Ve baş gardiyan diğer gardiyanlara söylüyor. Buna diyor benim iletişim hakkımı lütfen bir öğretiverin diyor. Şimdi böyle iletişim kurulamaz tabii. İletişim ancak iki tarafta gülümserse olur. Taraflardan biri öfkeli, bağırıyor, çağırıyor, karşı tarafa hakaret ediyorsa, diğer taraf ne kadar sakin olursa olsun, ne kadar gülümserse gülümsesin, onun adı iletişim değildir. Aksine iletişimsizliktir. Ve ne yazık ki şiddet gösteren taraf karşı tarafın nezaketini, biliyorsunuz zarafetini zafiyet olarak algılar, daha çok ezmeye ister. Böyledir bu işler. Keşke böyle olmasa ama böyledir bu işler. Canlarım, bu güzel günde üzüldüğüm iki olay oldu. Biri tarihçi Murat Bardakçı'nın hiç gereksiz bir tartışma başlatmasıydı. Bandırma vapurunun İstanbul'dan gidişini, yola çıkışını, Karadeniz açılışını ve Samsun'a çıkışını Mustafa Kemal Paşa ile arkadaşlarının Samsun'da inişleri, Amasya'ya geçişleri falan Nutuk'ta çok güzel anlatılır. Çok güzel anlatılır. Şimdi Murat Bardakçı ne yapıyor? Bizlere diyor ki nutuk okuyanlara, Nutuk'u okumasa bile Nutuk'u okuyanlardan dinleyenlere diyor ki Atatürk'ün Nutuk'ta yazdıklarının mesela Bandırma vapuruna ilgili olan kısmı yalandır diyor. Murat öyle söylemiyor. Ama ona getiriyor. Çünkü Atatürk Murat'ın anlattığı gibi anlatmıyor. Murat'a bakarsanız Atatürk ve arkadaşlarının Bandırma'ya gidişini sadece Vahdettin değil, aynı zamanda devlet ayarladı. Peki devlet kim? Murat onu anlatmıyor. Devlet kim? Yani Osmanlı'da padişahtan daha büyük devlet mi vardı ki? Ya Murat yapma be canım. Yapma be güzel kardeşim ya. Ya insanların değerlerine oynama Murat ya. İnançlarıyla oynama insanların. Ben bazen ne kadar saygılı anlatırsam anlatayım din üzerinde bir konuyu, Yine de kırılanlar olduğunu görüyorum ve üzülüyorum sonra. Ya aslında ben bunu söylemek istemedim ki ben dindarlarla, dinlere inananlarla, hangi din olursa olsun asla sürtüşmeye girmem. Ben dünyanın en güzel Müslümanlarından birinin oğluyum. Benim canım anneciğim harika bir Müslümandır. Kız kardeşlerim de eşim de. Yakın çevremde harikulade güzel Müslümanlar var benim. Ve ben onların inançlarına hep saygılı oldum, hep saygılı olacağım. Ama kimileri var ki o dinlerin değerleriyle alay ediyor. Bu yanlış. Birilerinin inananların dinleriyle, kitaplarıyla, peygamberleriyle alay etmesi ne kadar berbat bir şey ise, bir tarihçinin de bir milletin değeriyle alay etmesi ya da değerini, o milletin değerinin pek de onların sandığı gibi olmadığını anlatmaya kalkışması çok çirkin bir şey. Ve çok tehlikeli buluyorum ben bunları. Hoş şeyler değil. Biz Nutuk'a inandık. Evet, bir kutsal kitap gibi inananlar var Nutuk'a. Bizim o değerlerimizi niye yıkmaya çalışıyorsun Murat? Şimdi mi aklına geldi o değerleri yıkmak? Bugünlerde mi? Ah, ah Murat, ah Murat, ah. Ah, yapma be kardeşim. Lütfen yapma ya. Umarım biz seni yanlış anlamışızdır ama ben Sabah gazetesinde okudum yazdıklarını, Sabah paylaşmış. Neden? Çünkü Sabah öyle bir paylaşıyor ki, öyle bir işine geliyor ki, bak diyor Murat Bardakçı, seküler Murat Bardakçı. Sabaha göre ki Sabah da aslında seküler. Çok hoş, çok modern kadın fotoğrafları, giyim, giyinmiş, modern giyinmiş kadınların, erkeklerin fotoğraflarını yayınlıyor. Çok modern yazılar da var içinde, birkaç yazar. Hıncal Uluç olsun. Ayşe Türk Yılmaz yazıyor mu hala bilmiyorum. Ee, ama işte Sabah bunu Atatürk'ün aleyhine kullandı sevgili Murat, Sabah gazetesi. Okuyunca içim cız etti. Böyle bir günde, on dokuz Mayıs gününde Vahdettin'i ululaştırıp Atatürk'ün Nutuk'ta yazdıklarını yalanlamanın ne anlamı var hala anlamıyorum. Yo yo inanmam zaten ben. Ben Nutuk'u biliyorsunuz. Elimden düşmeyen bir kitap benim. Çünkü o bir ders kitabı. O bir ders kitabı. Yanlış yaptığımda, yanlış yapıldığında, birileri yanlış yaptığında, bizler yanlış yaptığımızda ben Nutuk'a başvuruyorum. Nasıl ki zaman zaman Leonardo da Vinci olsaydı burada nasıl düşünürdü diye merak edip Leonardo da Vinci gibi düşünmeye alıyorum Michael J. Job'un. Pek çok siyasi, hatta askeri konularda da Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk isimli eserini alıp okuyorum. Yapmayacaktım Murat, oldu. Oldu bir kere. Umarım, umarım yanlış anlaşıldım. Sabah gazetesi benim anlatmak istediğimi yanlış vermiş dersin. Umarım böyle söylersin.
Burhan Kuzu, Cumhurbaşkanlığı Hukuk Başdanışmanı. Bugün on dokuz Mayıs. Ya insan nezaketen bile olsa bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e en azından bir teşekkür etmez mi ya Burhan? Eğer üniversiteyi özgürce okuyabilip, üniversiteden özgürce diploma alıp, özgürce doktor, doçent, profesör olabildiysen ve bu güzelim ülkenin meclisinde defalarca milletvekilliği, Anayasa Komisyonu Başkanlığı yapabildiysen, bunu Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına borçlusun Burhan. Vahdettin'e değil. Ama Burhan sen bugün Vahdettin'i övdün. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e küçücük bir teşekkürü bile çok gördün. Ayıp ettin Burhan. Çok ayıp ettin Burhan. Umarım sana da Cumhurbaşkanı bir şeyler söyler diyeceğim ama ummak yetmiyor. Herhalde bir mucize olur. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın Burhan Kuzu'ya, Burhan ne yaptın kardeşim ya? Ne yaptın kardeşim ya? Biz halkı kucaklamaya çalışırken sen kalkıyorsun, milletin bir değerini görmezden geliyorsun der mi? Demez. Ha derse harika olur, alkışlarım. Tabii ki alkışlarım. Niye alkışlamayayım? Hepimizin Cumhurbaşkanı nihayet. Canlarım gelelim bu saatte çok konuşmamakla birlikte çok önemli bir soruya. Dolar neden düşüyor? Dolar neden yükseliyor derken de soruluyor. Normaldir tabii sorulacak. Dolar neden düşüyor derken de soruluyor. Ben iktisatçıyım ama ben borsacı değilim. Fina, döviz, kur, faiz konularının da uzmanı değilim. Bu arada aklımdayken söyleyeyim. Nasrullah Ayan'la dün yarım saatlik bir sohbet yaptık. Güzel sorular sordu bana. Ben soru sorulduğunda daha rahat konuşurum. Evet, bana birileri sorarsa konuşacağım konuyu hatırlatır çünkü. Bildiğim konuysa şakır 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 bülbül gibi de şakırım. Demek ki bana Nasrullah Ayan bildiğim sorular sordu. Onu söyleyeyim. Yani Nasrullah Ayan'ın YouTube kanalına lütfen gidiniz. Orada da bu konuda pek çok şey söyledim, anlattım. Daha sonra ilerleyen günlerde Nasrullah Ayan'ın la yaptığımız sohbetten bazı bölümleri sizlerle kendi kanalımızda da tabii ki paylaşabilirim. Ama Nasrullah Ayan'la yaptığımız sohbeti vakit bulursanız izlemenizi isterim. Gayet hoş, güzel, bilgilendirici bir sohbet oldu. Canlarım, Türkiye ekonomisi normal rayında gitmeyen bir ekonomi. Normal rayında gitmiyor. Dolar neden yükseliyor, neden düşüyor? Benim hayatta inandığım bir tek şey var. Arz talep yasası.
Dolar bir yatırım aracı değildi benim gözümde. Türkiye'de yatırım aracı olarak kullanılıyor. Ama bir yatırım aracı değildir. Nedir? Bir satın alma aracıdır. Rezerv para olduğu için dış borç ödeme aracıdır. Türkiye dış borcu çok yüksek olan bir ülke. Merkez Bankası'nın rezervlerinin ekside olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Efendim brüt rezervler seksen iki milyar dolarmış. Brüt rezerv neye benzer biliyor musunuz? Bilançonuz alırsınız elinize, bilançonuzu. Aktif tarafında elinizdeki varlıklar gözükür. Alacak senetleri de varlıktır. Alacak senetleri. Ama borç senetleriniz pasifinizde gözükür. Onlar da ödeyecek olduğunuz paralardır. Merkez bankaları para basar. Piyasalardaki bütün T L'ler, banknotlar, hatta tabii ki madeni paralar da Merkez Bankası'nın borcudur. Çok önemli midir? Hayır, çok da önemli değildir. Ama Merkez Bankası'nın pasifinde bir de döviz borçları vardır. Yabancı para cinsinden borçlar vardır. Bunların bir kısmı yerel, yerli bankaların, yani Türkiye'de faaliyet gösteren bankaların yaptıkları döviz mevduatının karşılıklarıdır. Onlar borçturlar. Tabii T L borçları vardır ayrıca karşılık. Onları pek saymıyorum. Bakın tekrarlıyorum, onları saymıyorum. Merkez Bankası sadece elindeki altınları ve bankalara, bankalardan aldığı, topladığı karşılıkları, karşılıkları varlık gibi gösteriyor ama onlar bilançonun pasifinde de borç olarak görünüyorlar hala. Onları kolay kullanamazsınız. Kısa vadeli borçlarda onları, yani brüt rezervi kullanmak hiç de akıl kârı değildir. Bir bankacının, bir bankacının üç ay sonra tahsil edeceği bir para için bir parayı üç ay önceden birisine kullandırması gibidir ki bu çok tehlikelidir. üç ay sonra o parayı mutlaka bulup yerine koymalısınız. Koyamazsanız, eğer özel sektör yöneticisiyseniz, bankaya borç ödeyecekseniz temerrüde düşersiniz. Temerrüde düştünüz mü perişan olursunuz canlarım. Bu nedenle Merkez Bankası rezervleri şu anda iyi değil. İyi durumda değil. Ama belli ki, belli ki Türkiye dışında milyarlar mesabesinde parası olan birileri, milyar mesela dört beş milyar dolar olan biri bunu çok rahat yapabilir. beş milyar doları olsa birisinin yurt dışında, Türkiye'yi yönetenlere de iyilik yapmak istese, kıyakçılık yapmak istese, önce doların yükseltilmesini ister. Dolar yükselir yükselir yedi yirmi altıya kadar çıkar mesela.
O birisi elindeki dolarları o fiyattan Merkez Bankası'na satış yapar. Merkez Bankası'na satış yapar. Ne tata kalem noksan falan var ya. Girdi, nereden girdi? Ben şimdi bakın size tahminlerimi söylüyorum. Ha bunu bir milyarla da yapar, yüz milyon lira dolarla da yapar. Ama hadi diyelim ben yukarıdan tutayım biraz. beş milyar dolarla yap, yapalım, yapılsın bu işlem. beş milyar doları getirdi, T L aldı mı? Aynı T L ile bu sefer yine, çünkü beş milyar doları getirdi, Merkez Bankası sattı, T L'ye aldı. Dolar ne oldu? yedi liranın bile altına düştü. yedi yirmi altıdan sattı, yedi liranın altına düştü. Bu sefer aynı arkadaş, aynı vatandaş, hükümete yardımcı olmak isteyen merhametli yurttaş, elindeki o parayla yurt içinden ya da yurt dışından tekrar dolar satın alır. Ki büyük ihtimalle yurt dışından da bulabilir, alabilir. Bir süre sonra eğer tekrar yukarı çıktıysa, ki çıkacaktır büyük ihtimalle, toplayacak ya dolar. Ben de burada Berat Albayrak gibi yaptım. Toplayacak ya Ankara. <laughs> Canlarım benim. Yine o doları yine satar Merkez Bankası'na yükseldiği fiyattan. Satınca tekrar dolar düşer. E elinde yine bir beş milyar T L var ya da daha fazla belki de. Yine dolar toplar. Böyle sürer gider bu oyun. Nereye kadar? Canlarım, nereye kadar? Burada bir tek hedef var. Doların fiyatını çok fazla yukarı çıkarmadan aşağı indirmek. Bir de sözde vata, e, vatansever, merhametli, Sayın Cumhurbaşkanı çok seven o arkadaş kimse eğer bilmiyorum. Yakınlarından biri belki de bilmiyoruz. Ona para kazandırmak olur. Kim kaybeder? Küçük yatırımcı kaybeder. Bana bazı be, be, notlar geliyor, mesajlar geliyor. Dede yedi yirmiden dolar aldım. E ben mi dedim sana al diye? Ha ben mi dedim sana al diye? Başkalarının da dediğini zannetmiyorum. Hele dolar gibi paralar, yani döviz ve altın gibi kıymetler kısa vadeli yapılacak yatırımlar değildir. Doları bugün yedi yirmi beşe, diyelim ki yedi yirmi beşe aldınız mesela. Hayır pardon. Hadi şimdiki fiyattan altı seksen yediye aldınız. on gün sonra ihtiyacınız olsa satmaya kalksanız ne yapacaksınız? Alışla satış arasında zaten büyük fiyat farkları var. Ah benim canlarım ya. Kumarda küçük oynayanın kazandığı hiç görülmemiştir. Ve ne yazık ki Türkiye borsaları da, Türkiye para piyasaları da kumarhaneden farksızdır. Rulet oynayın, inanın daha şanslısınız. Hiç olmazsa kaç, otuz altı mı otuz yedide mi ne bir şansınız var. Ama borsalarda ve para piyasalarında küçük parayla kazanma şansınız üç yüz altmışta bir olabilir belki o da. Ama anlatamıyoruz bunları biz.
Ne yapalım? Sağlık olsun ya. Anlayanlar var ama mutlaka. Anlayanlar var. Canlarım, lütfen bu tarz piyasalardan kaçının. Hele küçücük paralarınız varsa. Aman canlarım, aman güzellerim benim. Ve bir son birkaç cümleyle bitireceğim. Kemal Kılıçdaroğlu Deva Partisi'ne ve Gelecek Partisi'ne grup kurmaları için milletvekili verebiliriz dedi. Ali Babacan'ın da Ahmet Davutoğlu'nun da itiraz etmemesi gerekir. Türkiye ekonomik krizden değil belki ama çok büyük bir siyasi krizden geçiyor. Biz bu ekonomik krizin altından kalkacağız. Ben inanıyorum. Eğer vatandaşlarımız çok acı çekiyor. Eğer vatandaşlarımız toplumsal felaketin eşiğine geldikten sonra hafazan Allah başka bir yöne savrulmazlarsa biz bu ekonomik krizin, ekonomik durgunluğun altından kalkacağız. Nasıl kalkacağız? Hukuk devlette dönüş yapacağız, parlamenter sisteme dönüş yapacağız, kuvvetler ayrılığı ilkesine dönüş yapacağız. Adil bir ülke, adil bir hükümetimiz olduğunu bütün dünyaya anlatacağız. Ne zaman? Parlamentodaki milletvekilleri vicdanları ve akıllarıyla hareket edip Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı görevden aldıkları zaman. Parlamentonun Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yasal olarak görevden alması, yasal sayıları tutturup da görevden almasından daha tabii bir şey düşünemiyorum. Türkiye zamanında parlamentolarında tedbir alamadığı için lanet olası darbeler yüzünden demokrasilerini kaybetti. İnsanlarını kaybetti. Başbakan asıldı, bakanlar asıldı, gencecik çocuklar asıldı. Gencecik. on iki Mart'ta da, on iki Eylül'de de. yirmi yedi Mayıs'ta da bir başbakan, iki bakan asıldı. Neden? Siyaset tıkandığı için. Siyaset çözüm üretemediği için. Ey güzel parlamentom, ey güzel milletvekillerim. Lütfen çözüm üretiniz. Lütfen çözüm üretiniz. Başka Türkiye yok. Bu Türkiye kurucu liderinin ilelebet payidar kalacak dediği şekilde yürümeli. Ama onun ilke ve inkılapları doğrultusunda yürümeli. Hedefimiz muasır medeniyetler olmalı. O nedenle ben hem Ali Babacan'a hem Ahmet Davutoğlu'na geçmişte hataları olmuş olsa bile çok iyi niyetle bakıyorum. Onlara onlar oldukları için değil, demokrasimizi kurtarmaya büyük destek verebileceklerine inandığım için ben de onlara destek veriyorum. Ali Babacan'ı dinledim. Journos yüz kırk mı öyle bir kanaldı. Bence harikaydı. Bence harikaydı. Geçen de Kemal Öztürk'ün yine kanalında, bakın Kemal Öztürk'ün kanalında da lütfen din, izleyiniz. Hemen kimileriniz bana diyor ki ama dede o da zamanında Anadolu Ajansı Genel Müdürüydü, Tayyip Bey'in yakınıydı. Size ne, bize ne?
Herhangi bir antidemokratlığını görmedik. Şiddete başvurduğunu görmedik. Birilerine hakaret ettiğini görmedik. Hırsızlığını görmedik. Yolsuzluğunu görmedik. Son derece dürüst bir şekilde kendi inandığı yol üzerinde gidiyor. Kendi inandığı yolda gidiyor. Ben Kemal Öztürk'e çok saygı duyuyorum. Onun gibi düşünüyor muyum? Hayır. Ne siyasi görüşlerimiz büyük ihtimalle, hatta belki de iktisadi görüşlerimiz birbirine benzemiyor. Ama Kemal Öztürk'le beni bağlayan bir şey var. Demokrasiye ve hukuk devletine olan bağlılığımız. Kemal Öztürk demokrat bir adam. Ahmet Davutoğlu, kızabilirsiniz, öfkelenebilirsiniz. Demokrat bir adam. Ali Babacan, fevkalade demokrat bir insan. Bir parti düşünün, ilk maddesi basın özgürlüğü. Tüzüğünde basın özgürlüğü. Ahmet Davutoğlu'nun da öyle. Canlarım, samimiler mi? Samimiler. İnsanların niyetlerine uğraşmam. Samimiler. Söylediklerine bakarım. Evet. Kapatalım. Bu iki partiye C H P mutlaka yirmişer milletvekili göndermeli ve o milletvekilleri tıpkı İyi Parti'ye gittik, giden milletvekillerinde olduğu gibi ülkenin demokrasi geleceğinde kahramanlar olarak anılacaklardır. Cesur yürekler olarak anılacaktır. Siz bakmayın Bahçeli'nin bağırmasına, çağırmasına. Bahçeli kaybettiğini gördü. Bahçeli A K P'yi kaybettiririm, oraya ben kurulurum diye düşünüyordu. Ama A K P'nin kaybettiği yere kurulacak iki tane siyasi parti geldi. Biri Deva, öteki Gelecek. Bahçeli'ye AK Parti'nin mülkiyetinde hak yok. Ya geç kaldın Bay Bahçeli. Geç kaldın. Zaten ilk yapılacak seçimden sonra da seni ne parlamentoda ne de partinin başında göreceğiz. Bu işi bırakacaksın biliyorum. Ama halen neyin peşinde olduğunu bir türlü çözemiyorum. Çözsem de şu aşamada söylemek istemiyorum. Onu da bir gün sizlerle paylaşırım. Canlarım benim, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.